Bak komiserim, bak komiserim. Bu kadın geldiğinde beni bana işkence eder. Seni evden atacağım diye beni tehdit eder. Atın bunu içeriye, şikayetçiyim ha.
Puh, boyu posu devrilmeyesiye.
Ay!
İnsan anasını şikayet eder mi hiç?
Ay kime?
Ben sana sorarım bunun hesabını.
Pembe. Tencere yuvarlanmış kapağını bulmuş. Yani sana da böyle analık lazımmış ha.
Bir susun be, bir susun be!
Şimdi durup dururken niye bağırdın oğlum sen?
Yanlış yerde yaptım.
Komiserim, siz şimdi bu karıyı içeri atmayacak mısınız?
Olur mu öyle şey? Bu yaşta kadının ne işi var nezarette?
Doğru dersin. Mezarda olması lazım. O zaman komiserim haberi atın nezarete. Çünkü benim can güvenliğim yoktur. Hangisidir bu nezaretin anahtarı?
Aa, yapmayın komiserim. Anayla kızını ayırmayın. Onlar birbirlerinin hasretine dayanamazlar. Ölürler.
Hayır, sen karışma. Hangi anahtar komiserim bulamıyorum.
Ver şu anahtarı bana. Allah'ın delileri. Salih, at bunların hepsini dışarı.
Baş üstüne komiserim.
Salih, at hepimizi dışarı.
Baş üstüne Yunus Baba.
Kurban olayım, beni dışarı atmayın, beni nezarete atın. Ben suçluyum. Bak polise vururum.
Pembe abla, Pembe abla ne yapıyorsun?
Suç değil midir bu? Nezarete atılmam lazımdır.
Sana verilecek en iyi ceza seni analığınla baş başa bırakmak. Hadi bay bay.
Öyle mi? Hakkını helal et o zaman. Hadi bay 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 bay.
Hadi. Hadi dışarı. Hadi dışarı. Dışarı dışarı.
Hadi.
Hemoroidi var da.
O zaman kalksın.
Kalktı gidiyor zaten.
Ha, anladım.
Hemoroid.
Anladık.
Hoş geldiniz be.
Hoş bulduk.
Hoş geldin. Gel bakayım lan. <laughs>
Lan Muharrem. Pembenin bu analığı var ya. Karı tam bir karabasanmış ha.
Ya.
Ne yaptı gene be?
Oo, meyhanede Pembe ablayı resmen dövdü be.
Fatoş'un bütün intikamını alır gacı. Helal olsun be.
Tabii tabii. Hak etmişti zaten pembe gacısı.
Hak etmişti tabii be. Çok doğru dersin pembe gacısı. Pembe mi?
Pembe mi?
Pembe mi?
Pembe mi? Kim ulan? Ben bilmem o pembeyi. Yoktur pembe.
Vay adi karı vay. Arkamıza takılıp bizim eve gelmiş.
Tutun şunu dışarı atın. Tut Ferhat.
Ulan!
Muharrem.
Lan bırakın beni.
Tut Muharrem abi tut. Arkaya. Bırak.
Bırakın ulan beni.
Yakala Muharrem yakala.
Seni adi seni.
Lan bırakın beni.
Tut. Tut.
İltica isteyeceğim lan siyasi. İltica hakkı götürmeyin lan
Tut be.
Yok öyle yama.
beni. Lan o karı beni
Analığının evine gideceksin.
Hadi
öldürür.
Tamam tamam
hadi
Anam beni
tamam.
tut tut.
Hadi.
öldürür. Lan yapmayın beni. Tehdit eder lan.
Çok konuşma.
Ay. Ay yapmayın
Sen Fatoş'a çektirirken iyiydin değil mi?
Hadi.
Yunus.
Ya yürü yürü Muharrem abi yürü.
Ne demişler?
Naş naş naş.
Hadi naş naş.
Edep budur. Hadi naş. Naş.
Analığına çok selamımı söyle. <laughs>
Kadir aşkım.
Hadi Ayşe, biz artık yatalım. Hadi. Dedemleri baş başa bırakalım.
Tamam.
Değil mi?
Bu gece ikinci gerdek geceleri sayılır.
Allah kolaylık versin.
Dede, siz şimdi yıllardır yapmadığınız için unutmuşsunuzdur her bir şeyi. Takıldığınız bir yer olursa dayımlara sorabilirsiniz. Onlar bayağı şey yaparlar.
Şimdi sizi hadi. Hadi defolun.
Çekil, çekil, çekil.
Defolun.
Yiğidim, aslanım. Boğam benim. Boğa, boğa, boğa.
Yiğidim kalktı be.
Ay, ay dur bak şey benim bir şey. Aa, bak kim gelmiş.
Eşek kadar karı şaka mı yapar? Ay canım nasılsınız inşallah?
Kızım neredeydin sen? Yunuslara mı gittin?
Öyle babacığım. Çok ısrar ettiler. Gel otur dediler. Yok ben olmaz dedim. Yani anamın babamın benden istediği bir şeyler olur dedim. Onun için kalktım geldim. Ne kadar anlayışlıyım değil mi canım?
İyi demişsin. Ben de seni sıcak salep almaya gönderecektim. Salep içmeden uykum gelmez.
Sen şaka yaparsın değil mi canım? Haydi anneciğim Allah rahatlık versin.
Ben çok ciddiyim. Hadi git salep al getir bana.
Öyle mi? Sen salep mi istersin? Hı. Sen şu güzel kafanı bir eğ bakayım ey canım. Ey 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 ey. Bakayım senin şu tahtalarda eksiklik var mıdır?
Ay.
1, 2, 3 eksik değildir tahtalar be.
Ama be çekil. Pembe ya bana salep al ya da bu eve bir daha adımını atamazsın.
Gacı tırlattı mı? Be gecenin bu vaktinde anam sana sıcak salebi nereden bulayım? Bak gök gürler yağmur yağacak.
Kadir bir şey söyle şuna.
Hadi kızım. Daha ilk gecesinden anacının kalbini kırma.
Yoksa kendini sokakta bulursun.
Madem uyuyamazsın anacığım. Ben gideyim senin salebini alayım geleyim.
Aferin ha şöyle getirirsin.
Aferin kızım.
Haydi gidiyorum canım.
Aferin, aferin.
Ay.
Ay. Ay. Ay kurban oldum Allah'ım. Be bu yağmurda bu saatte nerede salep bulup alacağım be? Allah sana ne diyeyim be bir karı gibi. Ay yatı bana. Bir nöbetçi pastane var mıdır acaba şuralarda? Ay kurban olduğum Allah. Bir de yağmuru geçirdin oldu olacak. Bir de yıldırım çaktır hortum çekeyim ha. Yok yok tövbe tövbe öyle demedim valla. Sen bana bakma öyle kalbim temizdir öyle salak salak konuşurum. Bir yağdır canım yağdır.
Ay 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 ay.
2, 3.
Sizi salebi getirdim.
Hayırdır? Ne var? Ne rahatsız edersin?
Ne demek ne var? Salep getirdim ya canım. Yetti ki getirdim salebi.
Buz gibi bu be. Karı gitmiş buz gibi salep almış. Git getir. Sıcağını getir.
Sen benimle dalga mı geçirsin? Bu soğukta, soğukta ayazda kalmış imamına döndü. Tabii ki soğuyacak bu.
Ah yazık yazık.
La babacığım, nihayet imana geldi de kızını açtın değil mi canım kızını?
Yazık be kızım. Benim prensesim şimdi nasıl içsin soğuk salebi?
Ay sana da karına da. Allah'ın çatlakları be. Allah'ım ne günah işledim de başıma verdi bunları benim sen.
Hadi.
Sen çalış buralarda.
Terbiyesiz.
Çalış buralarda. Bırak çalış.
Allah Allah. Ya nerede de bu annem?
Buralardadır bir sultan. Ama telaş etme, nereye gidecek?
Ya çiçeği de çıkmamış. Sepete dur orada.
Abla! Abla! Anne bu mektubu bırakmış. Bizi terk ettiğini yazıyor.
Ne?
Tek mi etmiş?
Allah Allah, oku bakalım kız sultan ne yazar?
Dur. Sevgili çocuklar. Ben Pembe. Bu cadı karnı zulmüne daha fazla dayanamam. Bak halini yenmek için firar ederim canlarım.
Aa, kaçmış mı kız Pembe abla?
Daha neler?
Ya bir sus. Bir sus.